Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Yunanistan'la başlayalım. Yunanistan'ın birinci Kara Havacılık Tugayı'nın helikopterlerini görmektesiniz. Askeri hava üssünde helikopterler yağmur suyundan etkilenirken neden helikopter uçurulmadı derseniz Yunan ordusunun tecrübesizliğinden veya helikopterlerin bakımsızlığından iddiaları var. Burada askerlerin helikopterleri tahliye etmek yerine bölgeden kaçtığı ve bazı Yunan medya sitelerine göre ise helikopterlerin bozuk olduğu iddia ediliyor. Yunanistan'ın A H altmış dört Apache helikopteri de dikkat çekmiş durumda. Çok sayıda görüntü paylaşılıyor. Yunanistan medyası özellikle U H bir, Süper Puma ve Apache helikopterlerinden bahsederken helikopterlerin bakım eksikliği nedeniyle uçamadığı ve dolayısıyla Yunanistan medyasında tepki olduğu iddiaları da var. Biz çok kısaca hiç uzatmadan Yunanistan medyasından bir siteden haberlere bakalım. Burada hava üssünün alarmda olduğu ifade edilirken yine Karla isimli bir gölün seviyesi yükselirse diğer helikopterlerin de başka bir yere konuşlanacağı belirtiliyor. Yunan basında yer alan batık helikopterlerin fotoğrafları işlevsiz helikopterlere ait iddiası da var. Yağmur nedeniyle bu bölgede güvenilir basın bilgilerine göre orada bulunan tüm helikopterler çalışır durumda ve savaşa hazır iddiası da var. Yunanistan medyası da ne diyeceğini bilememiş, bir çalışıyor diyorlar, bir çalışmıyor diyorlar. Fakat sonuç olarak birinci Tugay'a su girdiği kesin olmuş durumda. Ancak sorun Apache saldırı helikopterleriyle ilgili. Bu helikopterler çalışıyordu. birinci Ordu Havacılık Üssü'nde yer alan Amerikan Apache'lerine burada konuşlandı. Dolayısıyla durumun kritik olduğu belirtiliyor. Burada bir yetkiliyle de görüşme yapıldı. Yetkili şu açıklamayı yapıyor. Malımızı kaybettik, dünyaya tazminat ödetecek bir denizaltı ya da F otuz beş almayalım ama Başbakanla bu konuyu görüşüyoruz. Muhtemelen Avrupa Birliği'nden talep edecek ya da birkaç ay milletvekillerine ödeme yapmamayı düşünüyoruz. Hiçbir acıya maruz kalmamak için altı aylık maaşımı bağışlıyorum şeklinde Volos Belediye Başkanı'nın açıklamalar geldi. Yine bu olayları bile Türkiye'ye bağlamış durumdalar. Haber şu şekilde: bu ülkenin ulusal savunması için başka bir şeydir. Programı ülkemize zarar vermek için küçük bir fırsat bekleyen katı Türk rejiminin tehditlerine boyun eğmek için kullanamayız. Ne olursa olsun tarlalar, hayvancılık birimleri yeniden yapılacak, halk evlerini yeniden inşa edecek ama bir metrelik Yunan toprağı bile kaybedilirse o ancak savaşta geri gelecektir açıklamasını yapıyor. Volos Belediye Başkanı'nın kafayı sıyırdığını söyleyebiliriz. Yine şunu söylüyor, Fidan ve Erdoğan rejiminin propagandasının merkezinde yer alan ülkenin savunması başka, bu bölgedeki trajedi başka, milletimizin bekasına önümüzdeki otuz yıl boyunca etki yapacak bir gelişmeden bahsediyoruz şeklinde. Anladığımız kadarıyla yıkımın boyutu çok büyük, dolayısıyla milyarlarca dolarlık bir yatırım gerekiyor ki Volos Belediye Başkanı'nın bu kadar sert açıklamalar yapması, yine utanmasa seli Türkiye yaptı diyecek olması gibi gibi haberleri aktarmış olduk. Yunanistan medyası bu haberi bu şekilde servis ediyor.
Yine Suriye'nin kuzeyinde sivillerin yoğun yaşadığı Azez ilçesinin güneyinde İhtimlat beldesinde bulunan biriket evlerin çevresinde İ H H Vakfı tarafından Ahmet Sarıkurt Camisi'nin ibadete açıldığı duyuruldu. Azerbaycan'a gidiyoruz. Azerbaycan ordumuzun Deniz Temel Komando kursundan mezuniyet töreni düzenleniyor. Askerler yine burada tatbikata da katılırken çok sayıda görüntü paylaşılmış. Ermenistan medyası olayları şu şekilde yorumluyor. Bu hafta YouTube'da Azerbaycan askeri tatbikatlarını izlerken daha fazla sembol gördük. B M P çift şeritli çizgi çekilmiş. Bunun daha öncesinde ikinci Karabağ Savaşı'nda görüldüğü de hatırlatılırken biz de bu haberi bu şekilde aktarmış olduk. Yine Kazakistan-Kırgızistan arasında Bağımsız Devletler Topluluğu bağlamında Karaganda bölgesinde tatbikat yapılıyor. Karaganda bölgesinde Bağımsız Devletler Topluluğu üye devletlerinin Combat Commonwealth iki bin yirmi üç Birleşik Hava Savunma Sistemi tatbikatı bağlamında bu tatbikata hangi ülkeler katılıyor derseniz Ermenistan, Kırgızistan, Rusya ve Özbekistan'dan Savunma Bakanlıkları ve Hava Savunma Kuvvetleri temsilcileri burada bu tatbikata katılıyor. Aslında tatbikat Kırgızistan'la Kazakistan arasında yapılsa da diğer ülkelerde gözlemcileri bu tatbikata yollamış durumda. Geçen haftada Kırgızistan'la Kazakistan arasında başka bir tatbikat haberini servis etmiştik. Bu haber de bu şekilde servis edilmiş. Uzun süredir Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın açıklamalarını aktarmıyorduk. Genellikle Rusya bilindiği gibi abarttığı için, fakat uzun süredir aktarmadığımız için kısaca aktaralım. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı işgale yönelik bu sefer bir haftalık açıklama yapıyor. Normalde günde bir açıklama yapılırdı fakat bunu bir haftaya indirgemiş durumdalar. Bu yılın iki Eylül'ünden dokuz Eylül'üne kadar olan dönemde Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin yüksek hassasiyetli uzun menzilli hava ve deniz silahlarıyla Ukrayna'ya saldırı gerçekleştirdiği ve Ukrayna insansız hava araçlarını karada vurduğu belirtilirken Ukrayna'nın elektronik istihbaratı, liman altyapısı, insansız teknenin üretimi, mühimmat ve batı silahlarının depolanması için kullanılan depolar, yakıt için kullanılan depolar, ayrıca silahlı kuvvetlerin sabotaj grupları için eğitim üsleri, Ukrayna'nın sözde gönüllü kol ordusu vuruldu açıklaması yapılmış. Tabii ki Rusya burada terörist ifadesini kullanıyor. Ayrıca Zaporojye yönünde Ukrayna ordusunun vurulduğu ifade edilirken Zaporojye yönünde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Birliklerinin özellikle Robotine bölgesinde vurulduğu ifade ediliyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin bu yönde saldırılarını arttırdığı ve daha sonrasında toplamda üç yüz altmışa kadar olan toptan oluşan bir topçu grubunun bu bölgeye konuşlandığı ifade edilmiş. Bu yöndeki şiddetli çatışmalarda sekiz yüz kırk beşten fazla Ukraynalı askeri personelin öldüğü ifade edilirken İngiliz yapımı Challenger tankının da bulunduğu yirmi yedi tank ve zırhlı savaş aracı ve bunun dışında yirmi beş araç imha edildi. Yalnızca Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin seksen ikinci Hava Taarruz Tugayı'nın geçen hafta beş yüze yakın askerin hayatını kaybettiği ve yaralandığı ifade edilmiş. Rusya'nın açıklamaları çok uzun. Biz tabii ki de bazılarını özetledik. Yine Kırım bağlamında Kerç Boğazı'ndan da açıklamalar yapılmış.
Kerç Boğazı'nın güney kesiminde savaş hizmeti sırasında Karadeniz filosunun gemilerinin Kırım Köprüsü'ne saldırmaya çalışan üç Ukrayna insansız yarı dalgıç botunu keşfettiği ve indirdiği ifade edilirken toplamda bir haftada iki yüz kırk yedi Ukrayna insansız hava aracının imha edildiği belirtiliyor. Bir haftada ayrıca kırk dokuz HIMARS çoklu roket atar füzesinin vurulduğu belirtilirken yine S üç yüzün uçak savar fırlatıcısının imha edildiği de Rusya tarafından iddia ediliyor. Yine dostlar, açıklanamayan bir yerde hareket halinde olan Azerbaycan askeri konvoyunun sembolüne baktığımızda üçgen şeklinde üçüncü bir sembolü görmekteyiz. Bu noktada özellikle Ermenistan medyasının sembol arayışında olduğu ifade ediliyor. Taktiği çözmek için bu şekilde şekiller aradıkları yönünde Ermenistan medyasının kafaya yediğini söyleyebiliriz. Ters A harfini gördük, F'yi gördük, gerçi demin çizgiyi de görmüştük. Şimdi de üçgeni gördük. Dört tane olmuş durumda. Ermenistan medyası bununla neyi amaçlıyor? Tabii ki de saçmalık olsa gerek. G yirmi zirvesine gidiyoruz. G yirmi zirvesinde Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman konuşuyor. Hindistan G yirmi zirvesinde kendisi şunları söyledi. Hindistan, Orta Doğu ve Avrupa arasında demiryolları, limanlar ve boru hatları dahil olmak üzere ekonomik bir koridor kurulmasına yönelik bir mutabakat zaptı imzaladı. Biz de buna imza attık. Koridor, Orta Doğu bölgesini değiştirmek, tarihsel olarak Arap İslam medeniyetini birbirine bağlamak için önemli olacak açıklaması yapılmış. Sabah saatlerinde bu koridorun güzergahını da paylaşmıştık. An itibariyle Veliaht Prens'in açıklamalarıyla bu anlaşmanın imzalandığı da resmileşmiş oldu.
करते हैं कि सभी इंजर्ड लोग शीघ्र स्वस्थ हो। इस कठिन समय में।